Felatun Bey ile Rakım Efendi aynı yaşta ve aynı okullarda eğitim görmüş iki yakın arkadaştır. Rakım Efendi küçük yaşta anasız babasız kalmış olan yoksul bir delikanlıdır. Onu çamaşırcılık yaparak dadısı büyütmüştür. Felatun Bey'in babası olan Mustafa Meraki Efendi, alafranga hayata düşkün bir adamdır. Alafranga hayranı olduğu için kendine alafranga bir ev yaptırmış, evine de bakıcı olarak Rum asıllı bir kadın almıştır. 45 yaşındaki Meraki Bey'in 27 yaşlarında Felatun adlı bir oğlu, 15 yaşlarında Mihriban adlı bir kızı vardır. Mustafa Meraki Efendi çocuklarına iyi bir eğitim vermek yerine kılığa kıyafete, gösterişe, alafranga hayata özentili olarak yetiştirmiştir. Nitekim oğlu Felatun Bey de babası gibi birisi olup çıkmıştır. Felatun Bey tıpkı Eflatun gibi çok bilgili olmakla övünen kültürlü biri olarak görünmek istemektedir. Yeni çıkan ilmi eserleri arayıp bulmakta, bu kitapların üzerine adını yazdırarak kütüphanesine koymaktadır. Fakat o aldığı bu kitapları hiç de okumamıştır. Felatun Bey işe gitmektedir ama cuma günleri eş dost ziyareti, cumartesini cumanın yorgunluğunu atarak, pazartesi alafranga yerlere gider, pazarın yorgunluğunu pazartesi atarak geçirirdi. Salı günü havayı iyi görürse Beyoğlu'na gider, çarşamba günü kaleme gitse bile 9'dan 3'e kadar hafta içi ne yaptığını anlatırdı. Çarşamba akşamı iki şaklaban arkadaş da gelir sabahlardı ve perşembeyi uyuyarak geçirirdi. Böylece yine cuma gelirdi. Rakım Efendi ise çalışkan, kendini bilen, vaktini boşa harcamayan bir insandır. İnsanlarla sağlam dostluklar kurmakta, eşini dostunu çok iyi seçmektedir. Rakım Efendi de gezip eğlenmeyi, içki alemlerine dahi girip çıkmayı bilen biridir. Ama her şeyi ölçülü tutmakta, Fransızca, Arapça ve Farsçayı da ana dili gibi çok iyi bilmektedir. Asmalı Mescit semtinde oturan bir İngiliz ailenin de dikkatini çekmiş, bu evin kızlarına da özel ders vermektedir Rakım Efendi. Ders verdiği bu İngiliz ailesinin kızlarından Josefino'nun kendisine aşık olduğunu dahi fark edemez. Çünkü evlerine hizmetçi olarak gelen Canan'a aşık olmuştur. Felatun Bey'e göre alafranga giyinmek, lüks yaşamak, eğlenceden eğlenceye koşmak en önemli şeylerdir. Felatun Bey Fransızcayı yarım yamalak öğrenmiş ama gördüğü herkese birkaç kelimeden ibaret Fransızca konuşma özentisi içindedir. Yabancı ülkelerden gelmiş insanlarla dolaşmaktan zevk almakta, belli bir iş de yapmadan yaşamaktadır. Bütün zamanı yabancı elbiseler satan mağazaları dolaşmak, elbiseleri üzerinde denemek, eş dost ziyaretleri yapmak ile geçmektedir. Babası Mustafa Meraki Efendi, Felatun Bey'e bir dairede iş bulmuş ancak Felatun Bey içine düştüğü alafranga hayat hastalığından başını alıp işine bakamamaktadır.
Babası ölünce 16.000 liradan oluşan bir miras kalmıştır. Ama bu esnalarda İtalyan bir aktrist olan Polini'ye aşık olmuş, mirasını da ona harcamaya başlamıştır. Kısa sürede bütün mirasını tükettiği gibi 5.000 lira borca girer. Neyse ki imdadına yetişen baba dostları düştüğü bu durumdan onu kurtarır. Babasının kıymetli dostları ona İstanbul dışında bir iş bulur. Felatun Bey de büyük bir utanç ve pişmanlıkla İstanbul'dan ayrılır. Çok çalışarak Fransızca öğrenir, kendisine iyi iş bulur, yabancılara Türkçe dersleri verir. Evine cariye olarak aldığı Canan'ı eğitir, yetiştirir ve sonunda onu severek onunla evlenir. Mutlu bir evlilikleri olur.